Evet, değerli Art T V izleyenleri, bugün yirmi beş Şubat iki bin yirmi iki Cuma. Şimdi aslında, e, bugünkü gündemimde yoktu. Ben, e, bugün bilimsel konulardaki kuramsal, e, şeyleri anlatırım diye, e, düşünüyordum ve bir iki tane çekip yükledim de onlardan ama güncel gelişmeler çok, e, yoğun bir ölçüye vardığı için, e, ve aslında, e, tarihi bir tarihi bir anıya da atıfta bulunduğu için bu, e, konuya girmemin gerektiğini düşündüm. Şimdi o konuya girmeden evvel bugünkü Milliyet Gazetesi'ni, Milliyet Gazetesi'nin yirmi beş Şubat iki bin yirmi iki Cuma günkü nüshasını sunalım. Şimdi bu, e, Rusya'nın Ukrayna'yı yutmaya yönelik hamlelerinin sonraki hamlesi diyelim. Çünkü zaten kısım kısım, e, yutma teşebbüsünde bulunuyorlardı. Doğusunu zaten şöyle böyle işgal etmişlerdi. Kırım'ı zapt etmişlerdi. Şimdi ise kalan lokmaları alma konusunda herhalde bir gündemi izleyerek ama bu gündemi kısım kısım uygulayarak devam ediyorlar. Şimdi tabii benim amacım o değil. Çünkü, e, herkes zaten bunu söylüyor. Şimdi benim burada daha ziyade, e, değinmek istediğim husus şu. Şimdi bin dokuz yüz seksen altı yılının Nisan'ın yirmi altısında büyük bir afete sebep olan Çernobil kentindeki, e, Çernobil nükleer, e, santralı diye bilinen, aslında resmi ismi de Çernobil nükleer santralı değilmiş onun. Vladimir Lenin, e, nükleer enerji fabrikası falan diye çevirmek lazım. Şimdi santral deyince, e, biz neyi anlarız? E, telefon santralını anlarız. Halbuki o fabrikadır. Nükleer enerji üreten bir fabrikadır ve ismi de Vladimir Lenin. Şimdi fabrika ve Vladimir Lenin yan yana gelince ve Lenin'in biz formülünü de biliyoruz. Sosyalizm eşittir diyor. Kolektivizasyon artı elektrik. Şimdi elektriğin bir kısmı oradan geliyorsa bu sosyalizmin Lenin'in tarif ettiği formülündeki o denklemdeki unsurlardan biridir. Şimdi öyle denilmeyip de Çernobil nükleer santralı denildiğinde biz pek bir şey anlamıyoruz. Muhtemelen zaten o dönemde Soğuk Savaş devrinin sonlarına doğru aslında, yani ikinci Soğuk Savaş'ın da sonundaki bir devire tekabül eden bin dokuz yüz seksen altı yılının buzlar çözülmeye başlamıştı zaten o zaman. bin dokuz yüz seksen altı yılının Nisan'ının yirmi altısında vuku bulan bu dehşetli e, afet aslında e, şöyle söylenilmeliydi normal şartlarda ve önce tekzip edeyim onu. otuz altı yıl önceki bir e, söylemi tekzip ederek başlayayım. Vladimir Lenin e, nükleer enerji fabrikasında dehşetli bir afet olmuştur. Şimdi e, bir defa Vladimir Lenin'i ve sosyalizmle ilgili ve sosyalizmin elektrik üretimi kısmı ile ilgili o zaman pek söylenmeyen kısımlarını şimdi söyleyelim. O zamanlar resmi bir e, bağlamda hele Türkiye'de böyle şeyler bu ölçüde zaten söylenmezdi. Hatta ben hatırlıyorum mesela o zaman eve giren gazete hangisiydi? Cumhuriyet miydi, Milliyet miydi bilmiyorum. Orada bir haritacık basmışlardı. Haritacığın üzerinde Çernobil şehrinin etrafından tarif ettikleri ve çapları genişliğe gelen çemberlerle bu artık sızıntının mı neyse yayıntının e, temsili bir şeyini çizmişlerdi. Tabii ben o zamanlar epeyce e, dehşete kapıldığımı hatırlıyorum. Ve e, tabii o zaman bin dokuz yüz seksen altı yılında okuma yazma bilen bir kişi olarak gazete okuyordum. sekiz yaşındaki bir kişi olarak ve böyle bir Sabah gazetesinde, yani sabahleyin gelen gazetede böyle bir haberi <clears throat> gördüğümde epeyce e, tüylerimin diken diken olduğunu hatırlıyorum. Şimdi ilginçtir. <clears throat> Bugünkü e, hadiselerde, Rusya'nın Ukrayna işgalinde bu e, gazetenin haberine ve şemasına göre e, Çernobil'deki bugün atıl halde duran nükleer santral yine gündeme gelmiş ama e, haberlerin odağı olarak değil, haberlerin bir dipnotu olarak. Şimdi mesela şöyle söyleyeyim size.
Şimdi on ikinci sayfada şöyle bir harita var şurada. Şu haritada Çernobil nerede? Şimdi haritadaki Çernobil'in yerini ben takriben şu pembe bulutla işaretledim. Şimdi orası e, vurulan e, yerler arasında gösterilmiyor da haber, haberi okuduğumuzda e, orada da bazı muharebelerin vuku bulduğu söyleniyor. Şimdi mesela şurada Kiev'e ilerliyorlar başlığında ben altını çizdim o satırların. Diyor ki burada akşam saatlerinde ise çatışmaların ardından Çernobil nükleer santralını ele geçiren Rus güçlerinin başkent Kiev yakınlarına kadar ilerlediği belirtildi. Şimdi Çernobil nükleer santralının bir devletten diğerine bir muharebe neticesinde geçtiği buradan anlaşılıyor. Nitekim internetteki Wikipedia sayfasında hemen bu güncellemeyi yaparak e, değişen durumu bildirmişler. Onu da okuruz. Şimdi e, bu nükleer santrallerin tabi savaşlar e, da öyle insanlığın başına ne ölçüde büyük gaileler açtığı ve açma potansiyelinin hala olduğu anlaşılıyor. Şimdi e, nükleer karşıtı grupların fevkalade haklı olduğu bir durum burada ortaya çıkmıştır. Şimdi orası bir muharebe alanı olmuş. Gerçi atıl vaziyette olabilir ama neticede dünyada e, atıl olmayan ve e, iş başında olan pek çok nükleer santral var ve dünyada savaşların önü alınamıyor. Bu durumda aslında risk unsurunu arttıran bir şeydir. Şimdi şurada haritayı biraz daha umumi olarak sunalım. Şimdi burada mavi e, bir alan içerisinde mavi alanın işaret ettiği e, uçta diyelim Belarus ile Ukrayna sınırına çok yakın bir mevkide ve Kiev'in takriben yüz kilometre kuzeyinde bulunuyormuş. Şurası.
Şimdi haritaya şöyle bir baktığımızda o bölge öyle bir orta konumda ki şimdi e, Avrupa'nın ve Avrupa'nın Asya'ya doğru uzandığı kısımları, ya Asya'nın Avrupa'ya doğru uzantısı olarak düşündüğümüz çok merkezi bir bölgede o. Yani e, bir kalpgah tabir edilen bir bölge varsa orası kalpgah olabilir. Yani jeopolitikte öyle kavramlar var, kalpgah. Ee, ve ilginçtir, Ukrayna bir ülke olarak tam da e, öyle bir kalpgahta sanki. Şimdi e, Rusya'nın niçin böyle bir e, hamleyi yaptığını ve e, maksatlarını biraz da böyle belki anlayabiliriz. Şimdi o bin dokuz yüz seksen altı yılındaki bu afet e, Türkiye'yi etkiledi mi, etkilemedi mi? Hala tartışılıyor. O radyoaktif serpinti Türkiye'nin Karadeniz bölgesindeki zirai mahsullere, bilhassa çaya, çay ziraatine e, tesir etti mi etmedi mi? O zararlı oldu mu olmadı mı hala tartışılıyor. Or-, oradaki kanser vakalarının istatistiki bir artışının bununla bağlantılı olup olmadığı hala tartışılıyor. Ama netice itibariyle e, şöyle bir şey söyleyebiliriz.
Şimdi Türkiye ile hiçbir alakası olmayan uzak bir memleket aslında. Şimdi o zamanlar bile Sovyetler Birliği'nin bir e, bölgesi olarak Türkiye ile şey olarak da iktisadi düzen olarak da siyasi düzen olarak da pek alakası olmayan bir yerde olan bir afet Türkiye'yi ve Türkiye gibi Türkiye'nin konumundaki ülkeleri etkilemiş olabiliyor demek ki. Şimdi bu böyle bir etkinin olduğunu kabul etmemiz demek aslında ulusalcılık ve milliyetçiliğin fiilen dünyada batıl olduğunu kabul etmemiz anlamına gelir. Şimdi Türkiye şurası, Çernobil orası. Şimdi tabii bu gazeteler meselelerin bu gibi kısımlarına pek değinmiyor. Daha ziyade günlük olayları olduğu gibi e, ve e, pek de akıllıca olmayan e, tarzda aktarıyorlar. Ama mesela şurada ben görüyorum ki şu benim haritada Çernobil e, kasabasının veya şehrinin neyse işte orası konumunu işaretlediğim yerin üzerinden Rus tankları geçmiş. Bakınız şu ok aslında Çernobil'in üzerinden geçiyor. Şimdi onu haritada söylemiyorlar. Şu Çernobil'in üzerinden geçiyor tanklar. Bakınız. Şu ok şu Belarus'ta konuşlu Rus tankları şu, şurada Çernobil orada bir yerde. Oranın üzerinden geçiyor. Bakınız gölgesini çizmişler okun. Okun gölgesini griyle çizmişler. Orasının Çernobil olduğunu yazmıyorlar bakınız. Okun, okun gölgesi sadece gözüküyor. Burası Çernobil. Resmi ismi ise Vladimir Lenin.
Şimdi okun gölgesini çiziyor. Bak, oku gölgelendiriyor. Peki oku gölgelendiriyorsan, o kadar özeniyorsan, okun gölgesini yapıyorsun, şu kırmızı ok. Niçin altında oranın Çernobil olduğunu yazmıyorsun? Halbuki haberde, bakınız haberde Çernobil'den bahsediyor. Ama ne bu haritada ne de e, iç, içerideki sayfadaki haberin tafsilatını destekleyen haritada Çernobil'den bahsetmiyor. Yani böyle gazetecilik olmaz. Ben işaretledim onu çünkü. Bakın şurada. Okun gölgesini veriyor ama. Ya böyle rezil habercilik olur mu ya? Yani Milliyet habercilikte bir kere daha sınıfta kalmıştır bence.